Rusya'yı Türkiye'ye karşı kışkırtmaya çalışıyor. En son ne dedi? Rusya'dan açıklama geldi. Montreux Anlaşması'na uymasını bekliyoruz dedi Türkiye'nin. Türkiye'de yanıt olarak uyuyoruz dedi. Bunlar hep gerginliktir. Yani hani bir sokak jargonunda birbirine posta atan iki devlet olmaz. Yani bu şekilde gerginlik politikası aldı başını gidiyor. Şimdi bütün bunların dışında Ukrayna'ya karşı destek mesajları çıkıyor. Bunlar iyi bir şey değil. Devletin yetkili kurumlarından da çıkıyor. Bu bazı tiplerden çıkıyor. Bunlar hoş bir şey değil. Biz Ukrayna'nın kurtarıcısı değiliz. Ukrayna kendi savaşını kendi versin. Bizi ilgilendirmiyor ya. Beni ilgilendirmiyor. Kimse ilgilendirmiyor. Başımıza Covid'den tut, ekonomik sorunlardan tut, bin tane sorunu olan bir ülkeyiz. Artı bir de BK sorunumuz var bizim Güneydoğu'da. PKK gibi katil bir örgütle uğraşıyoruz. Suriye sınırında PYD denen terör örgütleriyle uğraşıyoruz. Öbür tarafta Irak'ta gene öyle. Şimdi biz bütün bunlarla uğraşırken bir de bizim kuzeyimizde Ukrayna sorunu Amerika'nın sayesinde çıktı. Bu oyuna gelmemek lazımdı. Ha, Putin bu oyuna bilerek girdi. Bak Putin bu oyunu görüyor. Putin bunun oyun olduğunu biliyor. Onunla işine geliyor. Rusya ak kaşık falan değil. Yani Rusya işin gerçeği o Donbas bölgesini, işte hani Rusların bulunduğu Donbas bölgesini ilhak etmeye çalışıyor. Onu da bırak. Ukrayna'yı kendi ülkesi olarak görüyor. Hani o Sovyet Sosyalist Birlikleri dağıldıktan sonra Rusya kabul etmedi buranın kendinden kopmasını. O yüzden sürekli bir işgal tehdidi var. Rusya burayı işgal edecek bir şekilde. Çünkü Rusya, Rus ordusu bir şekilde çok acımasızca işgal programı uygulayan bir ordu, devletidir. Amerika ayrı bir kanlı devlettir, Rusya da başka bir türdür. Yani buraya baktığınız zaman Türkiye'nin her türlü başını belaya sokmak için ne gelse ellerinden yaptılar. Putin'in de işine geldi. Şimdi Putin her türlü Türkiye ile ne diyeyim ipleri eline aldı. Yani bu şu anda alt perdeden gidiyor, yarın üst perdeden bir takım şeyler olabilir. Ha, Rusya Türkiye ile savaşabilir mi? Türkiye Ukrayna değil. Yani Rusya Türkiye ile savaşı asla göze alamaz. Bunun bedeli olduğunu bilir. Ama önemli olan zaten savaş değildi burada. Önemli olan Amerika'nın uyguladığı gerginlik politikası ve buradan nemalanmasıydı. Şimdi Ukrayna, bak savaş çıktı çıkacak, onu söyleyeyim. Kimse demesin bana, dün seyrediyorum ana akım medyada insanları, çok bilenleri, savaş çıkmayacak. Çıkacak mı çıkmayacak mı görürsün. Savaş çoktan çıktı ya, aslında kesiyorlar birbirlerini. Sadece Ukrayna Kendi askerleri öldürüldüğü halde duyuru yapmıyor. Çünkü duyuru yaptığı an bu bir savaş nedeni olması, savaş ilan etmesi gerekiyor. Şimdilik alttan alıyor ama ne kadar alttan alacak? Belli ki şu da var. Şimdi oradaki direnişçi dediğimiz direnişçi falan değil. Onlar resmen bana göre Wagner'lar. Onlar savaşçı herifler, yani o Rus vatandaşları falan değil. Üniformalı, otomatik silahlı bayağı devlet gücü gibi orada şey yapıyorlar. Hüküm sürüyorlar. Şimdi bu kadar karmaşanın içinde Türkiye'nin yeri yok ama Amerika Türkiye'yi bu pisliğin içine soktu. Ve bütün bu sebebi, bak pisliğin içine girme sebebimiz NATO'dur. Bak, tabii ki Amerika'dır. Amerika ile birlikte NATO'dur. NATO Amerika demektir. 1950 yılında girdik. NATO'nun bir şekilde kölesi olduk. NATO'nun acil müdahale gücü Türkiye'de. Bak tekrar ediyorum. NATO'nun acil müdahale güçlerinden biri İstanbul Maslak'ta. Dün 4 tane taksici okurum ya da takipçim bana özelden mesaj attı. Abi dedi, inanılmaz silah sevkiyatı var o kolorduya, NATO'nun oraya. Yani şu anda silahlar o tarafa doğru giriyor ve Türkiye yarın öbürsü gün NATO dese ki Türkiye'deki acil müdahale gücünü harekete geçir, Türkiye geçirmek zorunda. Onu söyleyeyim. Nedenini de söyleyeyim. Türkiye, komuta Türkiye'de. O birliğin Türkiye acil NATO müdahale gücünün komutası şu an Türk komutanlarında. Yani Türk devletinde. Eli mecbur yaptığı anlaşma gereği uyacak. Yıllardır, yıllardır kendimizi yırttık. Bu pislik yuvasından kurtulun dedikçe her gelen iktidar, bugünkilerde dahil, hiç önemsemediler bizi. İncirlik kapatılsın dediğimizde bıyık altından güldüler. İşte şimdi bunların bedeli ödeniyor. Ama bunların bedelini onlar ödemiyor siyasetçiler. Vurdum duymazlar ödemiyor. Halk ödeyecek. Mecbur değiliz bunları ödemeye. Yani biz Amerika'nın uşağı olmak zorunda değiliz. Zaten üç taraftan Türkiye'yi çevirmiş durumda. Bahane olarak da diyor ki biz Rusya'yı çevirdik. Devletler tabii harekete geçtiğinde insan gibi hani hadi kalkın yürüyün gidelim dediğimizde biz hemen yaparız. Devletlerin ki zaman alır. Hatta 1 yıl, 2 yıl, 5 yıl, 10 yıllık planları var. Amerika'nın Türkiye için hiç hayra alamet olmayan planları var. Hatta ilk defa bir tanesini de buradan söyleyeceğim. Ama önce şunu söyleyeyim. Bulgaristan'dan başlıyor. Özellikle bu Dede Ağaç denen Yunanistan'daki Dede Ağaç köyünün olduğu taraf tam bir Türkiye'ye bela olmak üzere. Bütün o girmeyen iki tane Amerikan gemisi şu an orada. Gittiler mi bilmiyorum. Gitmeyecekler onlar. Onlar Türkiye için geldi ama daha da önemlisi var. Bugün Suriye'de ve Irak'ta çevrilmiş durumdayız. 11 tane Suriye'de var. Yine 11-12 tane de Irak'ta üs kurdu. Bu üslerin hepsi Türkiye'ye yönelik, Rusya'ya yönelik. Yani sorduğunuzda Rusya'ya yönelik diyor. Ya sınırda Türkiye var. Tamam mı? Sınırında Türkiye var. Yalan söylüyorlar. Ama her şeyden daha önemlisi ne biliyor musun? Bir PYD PKK devleti kurdurdu. Türkiye şimdi 40 kilometre öteye attı onları ama 40 kilometre ötede size fotoğraflarını sunarım sonra, böyle herkes kalır yok diyenler. Herifler devlet kurmuş. Memurları var, işçileri var, çöpçüleri var. Maaşlı bunlar. Aylık maaş ödeniyor. Bu paraları Amerika Birleşik Devletleri ödüyor, orada bir devlet kurdurmuş. Yani resmi daireleri de var adamların. Şimdi bütün bunları yaptıran Amerika yarın öbürsü gün bunları devlete çevirdiği zaman Türkiye'ye tehdit oluşturacak. Çünkü o PKK, PYD devletinin öne süreceği bir şey var. Türkiye suyumuzu kesiyor diyecek. Tarih veriyorum 2025. Ve Amerika Birleşik Devletleri insan haklarını, yani su hakkını öne sürerek ve stratejik ortaklık yaptığı PYD ile bir savunma işbirliği yapıyorlar, imzalayacak. Türkiye'ye PYD'yi tıpkı Ukrayna'yı Rusya'ya saldırdığı gibi PYD'yi Türkiye'nin üzerine saldıracak. PYD ne yapacak Türkiye'ye karşı? Ama işte sorun o zaman başlayacak. Kurtarıcı olarak Fransa'sıyla Almanya'sı, hatta İngiltere'si de dahil olur. Çünkü akbaba bunlar. Hepsi birden girerler içeri İtalya'sına kadar. Yani Türkiye'ye karşı bir güzel işbirliği yaparlar. Plan büyük. Plan çok büyük. Şimdi daha da önemlisi ne? Yunan Bakan geldi, saçmaladı gitti. Dışişleri Bakanı basın toplantısında. Yunanistan'ın 12 mil olayına bir açıklık getirelim. Bak Yunanistan 12 mil olayında Ege'de evet Türkiye'yi kendi kıyısına hapsediyor. Tamam mı? Bunu kabul ediyoruz. Ama başka bir olay daha var burada. Eğer Yunanistan kıta sahanlığını 12 mile çıkartabilirse, çıkartamayacağını biliyorum ama Amerika zorluyor ya. Hadi diyelim ilan etti. Öyle bir şey oldu. Rusya gemileri oradan geçemez. Her geçtiğinde Yunanistan'dan izin almak zorunda kalacaklar. Şimdi dertleri bu. Hani bir taraftan Türkiye'yi vuralım, bir taraftan Rusya'yı vuralım. Yani bir taşla iki kuş vurma derdine düşmüş bir Biden var. Ama bak gene söylüyorum. Bunları ben buradan konuşuyorsam devlet haklı bunların hesabını yapmıştır. Yani yapmamışsa zaten olmaz, devlet olmaz o zaman. O yüzden bunların yapıldığını biliyorum. Bu nedenle Biden ve ekibinin daha bunlar ilk adımı. Gelecekte çok daha bize sıkıntı yaşatacaklar. Bakın şu an Suriye dingin, Irak dingin. Bir anda olayların patladığını göreceksiniz. Bir anda yeni terör örgütleri, yeni terör kolları çıkacak ve Türkiye'ye tekrar bir takım garip saldırılar göreceğiz. Bunları yaptıracak, bunlar Amerika yaptıracak. Dolayısıyla bir tarafta kuzeyimizde Rusya gibi bir devleti karşımıza almanın alemi yok.
Çünkü Rusya'nın orada hani aramızın bir şekilde soğuk olsa da hani bir serin tutulması Türkiye için güvenceydi. Aslında Rusya için de güvenceydi. Ama iki devlet birbirine olan güveni kaybederse, ki alt tarafı 10 tane SİHA satmışsın Ukrayna'ya, zaten ülkeye getirisi ne kadardır bilmiyorum. O kadar aman aman bir getirisi yok. Buna karşılık bir ne diyelim işbirliği yaptığın güçlü bir devletle aran bozulacak. Bu çok mantıklı diplomatik bir atak değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani burada bir sıkıntı var. Burada bir şeyler oluyor Türkiye'de. Şimdi aklıma hep Birinci Dünya Savaşı geliyor.